Herkese merhaba, ben NP Etiler Tıp Merkezi'nden psikiyatri uzmanı Doktor Duygu Kaya Yertutanol. Bugün size Covid-19 ile mücadelede uykunun öneminden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz bir pandemi yaşamaktayız ve bu süreç içerisinde de bize önerilen şey evde vakit geçirmemiz ve dışarıya mümkün olduğunca çıkmamamız yönünde. Bu noktada bu süreç içerisinde hem ruh sağlığımızı hem beden sağlığımızı düşünmemiz ve korumamız gerekiyor. Burada bir yanda önemli görevleri olduğu için yoğun şekilde çalışmak zorunda olan sağlık çalışanları ve diğer çalışanlar var. Onun dışında üzerinde yoğun bir baskı hisseden ileri yaştaki vatandaşlar veya kronik hastalığı olan kişiler var. Bu kişiler evde kalmak zorunda. Onun dışında bir de genç olup yine evde kalmak durumunda olan kişiler var. Bu süreç içerisinde sağlıklı kalabilmek adına evde vakit geçirirken kendimizi, ruh sağlığımızı ve beden sağlığımızı iyi tutmak adına uyku çok önemli. Neden? Çünkü ruhsal sağlığın önemli bir bileşenidir uyku. Uykumuz kaliteli ve yeterli olduğu zaman zihinsel olarak da sağlıklı oluruz. Bu süreç içerisinde zaten hepimiz bir miktar kaygı duyuyoruz, endişe hissediyoruz. Eğer uykumuzu yeterince alamazsak bu kaygılar daha da yoğunlaşacaktır. Veya çökkünlük duyguları, keyifsizlik, mutsuzluk, bu tür duyguların da yine artmasına katkıda bulunabilir uykusuzluk ve kalitesiz bir uyku. Bunun dışında karar vermeyi olumsuz etkiliyor uykusuzluk. Bu nedenle de kaliteli bir uyku yaşamamız gerekiyor. Diğer taraftan bağışıklık sistemiyle de uykunun çok yakın bir bağlantısı olduğunu biliyoruz. Uykusuzluk yaşayan kişilerde bağışıklık sisteminin bozulduğunu, hastalıklara daha yatkın hale gelindiğini, bağışıklık hücrelerinin etkinliğinin azaldığını da biliyoruz. Hatta aşıya olan yanıtı bile etkileyebilecek kadar önemli bir durum uykusuzluk. Uyku sorunu olan insanlarda aşı yapıldıktan sonra gerekli bağışıklık yanıtının da yeterli oluşmadığı gösterilmiş çünkü. Bütün bunları düşündüğümüz zaman hem bedensel hem de ruhsal sağlığımız için yeterli uyumamız gerekiyor. Burada uyku dediğimiz zaman, uyku sağlığı dediğimizde aslında şunu kastediyoruz. Uykunun hem derinliği önemli, hem uykunun süresi önemli, hem de sürekliliği önemli. Yani bölünmeden uyuyabilmemiz çok önemli.
Peki ne yapabiliriz? Uykumuzu nasıl daha iyi tutabiliriz bu süreç içerisinde? En önemli noktalardan bir tanesi yatma ve kalkma saatlerimizin belirli bir düzen içerisinde olması. Çünkü şu anda evde uzun vakit geçirdiğimiz zaman, işe gitmediğimiz zaman daha uzun uyuma mümkün olabilir, geç yatmalar mümkün olabilir. Bunlara müsaade etmemek gerekiyor. Yine hafta içindeki gibi bir uyku düzenini sağlamamız önemli, evde kalsak bile. Onun dışında bir miktar hareket etmek gerekiyor. Çünkü hareketsizlik de uyku sorunlarına sebep olabilir. Uykunun gelmesini geciktirebilir. O nedenle yine uzmanların önerisiyle evde bir miktar hareket etmek, egzersiz yapmak uygun şekilde uyku sağlığımıza destek olacaktır. Hepimizin bildiği sigara ve kahve konusu. Sigara ve kahve tüketimini özellikle yatmadan bir 6 saat öncesinde bitirmemiz uygun olur. Çünkü bu da uykuyu olumsuz şekilde etkileyecek. Diğer taraftan kaygı düzeyimiz hepimizin çok yüksek ve Covid-19 ile ilgili haberlere de çok fazla maruz kalıyoruz. Özellikle sosyal medyada. Buna da olabildiğince azaltmak, en azından uykuya yakın zamanlarda cep telefonu, tablet, bilgisayar gibi teknolojik cihazlardan uzak kalmamız çok önemli. Ve genel uyku hijyeni kurallarına uymamız gerekiyor. Bunun dışında vurgulamak istediğim bir diğer şey de CPAP kullanan hastalar için olabilir. Koronavirüsle enfekte olmuş kişilerin CPAP kullanmasıyla bu virüsün yayılabileceğine dair bilgi var. Ama bununla ilgili olarak da mutlaka uyku apnesi olan ve CPAP cihazı kullanan kişilerin doktorlarına danışması gerekiyor. Herkese koronasız bir dünya diliyorum.